Merhaba arkadaşlar. Kombi kaç derecede çalışmalı sorusuna cevap ararken hepiniz bir sayı bekliyorsunuzdur. 40 olsun, yok 45 olsun gibi. Sayı vermek bir o kadar kolay, bir o kadar da zor. Çünkü dikkate alınacak o kadar çok durum var ki. Param var, faturayı da önemsemiyorsan yap 60-70 gitsin diyemiyorum. Çünkü bu videoyu izlemeye başladıysanız fatura önemli demek ki. Öncelikle bu sorunun cevabını izledikten sonra siz vereceksiniz. Ne kadar ekmek o kadar köfte sloganı bize bir şeyler hatırlatıyordur sanırım. Arkadaş muhabbetlerinde hep konuşulur. Ben 45'te yakıyorum, diğeri 50'de. Bir başkası ne yapıyorsunuz? Ben 40'ta yakıyorum, terliyorum der. Biraz da hava atma olmasa. Eviniz güneyde mi, kuzeyde mi? Alt daire ne durumda? Üst daire ne durumda? Zeminde misiniz? Çatı katında mısınız? Evde hırkayla mı, tişörtle mi dolaşıyorsunuz? Bu soruların cevabı ve sizin geliriniz ayrıca sıcağı sevip sevmemeniz kombideki ayarı belirleyecek. Konforlu bir ortam olsun, hırka giymeyeyim, battaniyeye sarılmayayım, hasta olmayalım, az yaksın, fatura yüksek gelmesin. Maalesef bunlar aynı anda olmuyor. Ne yapacağız o zaman diyorsunuz şimdi. Evinizin durumuna göre az da olsa konfor, hasta olmamak, az fatura diyorsanız 40 dereceyle başlayın. Birkaç gün takip edin. Baktınız yetmiyor, biraz artırın, takibe devam edin. Hava durumuna göre en iyi ayarı siz bulacaksınız. Ne kadar yüksek ısı, o kadar cep yakar. Başkalarına göre kombinizi ayarlayamazsınız. Çalışmamızın sonuna geldik. Yararlı bulduysanız beğenir, abone olur ve dostlarınızla paylaşırsanız bize destek olursunuz. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler.